Çıtır çıtır barbun tava yapıyoruz. Eğer tavada balık pişirirken balıklarınız dağılıyorsa püf noktalarını can kulağıyla dinleyin. Öncelikle barbunların üzerine tuz serpip güzelce harmanlıyoruz ki her tarafları güzelce tuz kaplansın. Hatta içlerini de açarak isterseniz içine de bir miktar tuz dökebilirsiniz. Tuzladığımız barbunları ardından mısır ununa buluyoruz. Bu işlemi balığı çevirerek ve mısır ununa bastırarak yapıyoruz ki hem mısır unu her yanını kaplasın hem de üzerine güzelce tutunsun. Balıkları una buladıktan sonra şöyle bir sallayarak fazla unundan kurtulabilirsiniz. Bu şekilde kızarırken yağın içerisine dökülüp de yanma ihtimalini de ortadan kaldırmış olursunuz. Kızartmak için geniş bir tavada yağı kızdırıyoruz. Ben normalde olabildiğince az yağ kullanmaya çalışan bir insanım ama bu şekilde tek tek kızartılan balıklarda ne yazık ki az yağ kullanmak balığın eşit şekilde kızarmasını ve eşit şekilde pişmesinin önüne geçiyor. O yüzden yağdan kaçınmıyoruz. Balıklar kızarırken tavaya önce yapışacak, ardından da kendiliğinden ayrılacaktır. Çevirmeden önce ayrıldığından emin olmanız gerekiyor. Bunun için çatalla ileri geri hareketler yaparak tavadan ayrılıp ayrılmadığını kontrol edebilirsiniz. Ardından ters çevirip diğer tarafı da aynı şekilde kızarana kadar pişiriyoruz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını indirmediyseniz indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.